Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, her gün yeni bir skandal haberle karşınızdayız. Bugün Alaattin Çakıcı Yunanistan'a savaş açtı. Yunanistan Alaattin Çakıcı'ya vize tokatıyla karşılık verdi. Alaattin Çakıcı Yunanistan kavgası her an, her dakika, her saniye gelirim artıyor. Gerilim artıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu arada bu videoyu sabah paylaşıyoruz. İnşallah akşam da video paylaşmayı düşünüyoruz. Türkiye saatiyle 20.55'te arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. Haberler gelsin. Efendim Türkiye'de orta direk diye bir şey kaldı mı ya? Hı? Yani arada bayağı bir uçurum oluşmadı mı? AKP iktidarının 23. senesinde artık orta direk tamamen kalktı ama AKP orta direk ev alsın diye, ev sahibi olsun diye bir paket açıkladı. Artık kaç milyon verecek bilmiyorum. Bankalar sözde kredi verecek. Vatandaş da o krediyi alacak, gidecek, sıfır bina alacak. Ama sıfır binalarda bu krediler kullanılabilecek. Sözde. Şimdi arkadaşlar, işin tuhaf tarafı şu. Ev fiyatları bu haber duyulur duyulmaz artmaya başladı. 1,5 milyon olan ev 2 oldu. 2 olan ev 3 oldu. 3 olan 6 oldu. Böyle gidiyor. Niye? Devlet orta gelirliye işte böyle bir kredi verecek. İyi verecek de kardeşim. Yani bu orta gelirli bu krediyi aldı diyelim. Hani işte 0,68 faiz mi? 0,65 faiz mi? 3 yıl problemsiz işte zamsız ödeme enflasyona göre galiba. 3 yıldan sonra enflasyona göre mi artacak, yükselecek? Onu 3 yıl sonra konuşuruz. Allah ömür verirse. Şimdi ev fiyatları yükseldi. Bakanlık harekete geçti. Operasyon yapıyor. Bu ev fiyatlarını yükseltenleri sözde ceza kesecek. Yani zaten bir yasa mı çıkartacaklardı? Böyle bir niyetleri vardı. Mesela siz ev almak istiyorsunuz diyelim veya evinizi satmak istiyorsunuz. Böyle bir haber vardı. Yaptım mı yapmadım mı bilmiyorum ama ben okumuştum haberi. Diyelim ki evinizi satacaksınız. Bilirkişi geliyor. Bilirkişiye diyorsunuz ki işte ben evimi 2 milyona satmak istiyorum. Bilirkişi diyor ki bu ev 1,5 eder. Ve sen 1,5 yazıyorsun bu eve. Böyle bir düşünceleri vardı. Tamam mı? Yani acaba hani insan ister istemez bunu yapabilmek için hazırlanmış bir şey mi bu diye de düşünmüyor değil. Ne olacak? Bunu duyunca millet efendim ev fiyatları yükseldi. Krediyi duydular, ev fiyatlarını yükselttiler. Yarın Erdoğan çıkacak diyecek ki efendim artık bilirkişi şeyine geçiyoruz.
Bundan sonra daire alacaklar, ev alacaklar. Devlete haber vereceksiniz. Devlet size bilirkişi gönderecek ve bunun karşılığında da hem ev alandan, emlakçılar da öyle ya, hem de evi satandan bilirkişi işte belli bir komisyon alacak. Ve bilirkişi diyecek ki kardeşim sen bu eve 3 milyon istiyorsun ama bu ev 2 eder. 1 milyon fazla. Ve sen o evi 2'ye satacaksın. Ha bu sonraki satışları etkiler mi orasını bilmiyorum. Mesela diyelim gittin ev aldın. Bilirkişiyi çağırdın. 2 milyon dedi. 2 milyona ev aldın ama sen ekonomi, enflasyon, ev fiyatları aldı başını gitti. Yan dairen 4'e satıyor ama sen satmak istedin 4'e. Gelecek bilirkişi diyecek ki tak. Hayır kardeşim, sen bu evi 2'ye almışsın. Bir sene sonra bu evi en baba 2,5'a satabilirsin. Böyle şeyler olur mu olmaz mı bilmiyorum. Sadece fikir yürütüyoruz. Bu da tabii ki evi alan için bir zarar demek. Bu ortamda da kim niye ev alsın? Hem orta direk diye bir şey kalmadı. Bunun geri ödemesi nasıl olacak? Normalde gidip bankadan kredi çektiğinde ekonomistleri dinliyorum YouTube'da. En hafifi 30-40 bin lira aylık bankaya kredi borcunu ödemen gerekiyor. 8500 TL asgari ücret alan bir insanın 30-40 bin lira alması, ödemesi mümkün değil. Zaten orta gelirli diyor. Asgari ücretliyi kapsamıyor. Bu orta gelirliler kim? Bu iş Türklere yönelik bir iş mi? Kendi vatandaşına yönelik bir iş mi? Yoksa yabancıya yönelik bir iş mi? Düşündürücü. Devlet Bahçeli'nin cezaevinden çıkardığı mafya babası Alaattin Çakıcı Yunanistan'dan vize istiyor. Yunanistan vize vermiyor. Alaattin Çakıcı Yunanistan'a Twitter'dan kafa tutuyor, meydan okuyor. Ve diyor ki bu Osmanlı ezikliğinden geliyor diyor. Yani adamların Alaattin Çakıcı'ya vize vermemesinin sebebi Osmanlı'dan dolayı, Osmanlı'nın onlara yaptıklarından dolayı, o eziklikten dolayıymış. Evet. Efendim İstanbul'un nüfusu Yunanistan'ın 2,5 katıymış. İstanbullular osurursa Yunanistan'da deprem olurmuş. Yani Alaattin Çakıcı için İstanbul'da yaşayan kaç kişi osurur? Parmak kaldırsın. <laughs> Ya. Osturacaklar <laughs> yoruma yazsınlar, osururum abi. Tamam mı? Osturmayacaklar da osturmam abi desin. Bakalım anket yapıyoruz. Alaattin Çakıcı için <laughs> tamam mı? Kaç kişi osurur? 126 bin takipçimiz var. Bakalım anket var arkadaşlar. <laughs> Yoruma yazın. <laughs> Allah'ım yarabbim. Olayı neden getirdin?
Osurmaya bağladın? Ne alakası var osurmayla? Hı? Sayın Alaattin Çakıcı, madem Yunanistan Osmanlı ezikliğinden dolayı sana vize vermedi. Ha. Peki sormak lazım. Bu ezik ülkeden bir Osmanlı evladı, Osmanlı torunu olarak sen niye vize istiyorsun? Hı? Senin liderin, seni cezaevinden çıkartan Recep Tayyip Erdoğan, onun biricik yedek yaveri Sayın Devlet Bahçeli, bir gece ansızın Yunanistan'a girebiliriz diyorlar. En ufak bir şeyde Yunanistan'ı tehdit ediyorlar. Sen adamlardan vize istiyorsun. Adamlar vize vermeyince de bu Osmanlı ezikliğinden geliyor diyorsun. Madem sen Osmanlı sevdalısısın, senin Yunanistan'da ne işin var? Sormak lazım. Ha efendim, Meriç diye bir yer var. Sen çok iyi bilirsin Alaattin Çakıcı. Eğer havaalanı yoluyla gidemiyorsan Meriç'ten gidebilirsin. Yani binlerce insanın ölümüne sebep olanlar, yani <clears throat> ülkeden gitmek isteyenlere müsaade etmeyenler Meriç'i gösterdiler. Onlar da Meriç'e gittiler. Meriç'te boğulanlar oldu, vefat edenler oldu. Sen de orayı deneyebilirsin. Belki oradan gider sığınma talebinde bulunursan kabul ederler. Yani adamlar açık açık kardeş bizim mafya, bizde mafya çok, bir tane daha mafyaya ihtiyacımız yok demiş. Yani. Ha baktın olmuyor. Çok istiyorsun, isteklisin. Devlet Bahçeli'ye söylersin, Sayın Bahçeli Erdoğan'a söyler. Erdoğan da Miçotakis miydi la? Bunların başında kim var? Hani aylardır haberlerini yapmıyoruz, unuttum. Onu arar, kanka ne haber der. O da der ki iyi kanka buyur. Ya bizim Çakıcı'yı alsana der. He. Vize vermemişsiniz ya. He. Bu senin bildiğin mafyalara benzemez. He. Bu ey mafya tabii. Bu güzel mafya. Hatta Çakıcı'nın arkasına da bir Türk bayrağı, yanına da bir Yunan bayrağı koyarsınız. İki dost ülke mesajı verdiniz mi adamlar buyursun gelsin der her türlü yani. Ya çok değişik gerçekten. Ülke seçime giderken şurada kalmış 3 ay 5 ay seçim öne alınabilir. Çakıcı Yunanistan'dan vize istiyor. Yani Çakıcı gibi birisi Yunanistan'dan vize istiyorsa, yani ülkeden çıkmayı planlıyorsa, acaba Erdoğan MHP kaybedecek. En son Sinan Ateş olayından sonra artık bunlar kazanamaz imajı oluştu da Alaattin Çakıcı ufaktan ufaktan biz gidelim mi dedi. Sosyal medya ikiye bölünmüş durumda. Bunu düşünenler de var. Hayır, Alaattin Çakıcı Yunanistan'a iş için gidiyor. Tabii yatırım yapacak diyenler de var. Ben iki tarafın da düşüncesini burada paylaşıyorum.
Yani hangisi ağır basıyor arkadaşlar sizce? Alaattin Çakıcı Yunanistan'a yatırım yapmak mı istiyor? Veya oradan herhangi bir ülkeye geçmek için, oraya bir yatırım yapmak için falan. Ya da seçimler yaklaşıyor. AKP, MHP ittifakı kaybederse gelenler beni tekrardan cezaevine atar diye mi gitmek istiyor? Düşüncelerinizi yoruma yazarsanız sevinirim. Neydi lan o <clears throat> parça? Sen bu kurtlar sofrasından dananın, kaçamazsan ona yanarım. Sen bu kurtlar sofrasından dananın, kaçamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı Yunan'a dananın, tikemezsen ona yanarım. Dananın, şerefli bayrağı Yunan'a dananın, tikemezsen ona yanarım. Hadi hep beraber. Ey yiğidim ey civanım dananın, yitirme umutlarını dananın. Ey yiğidim ey civanım dananın, tüketme umutlarını dananın. Zalimlerin tahtlarını dananın, yıkamazsan ona yanarım dananın. Zalimlerin tahtlarını dananın, yıkamazsan ona yanarım. Hey gidi günler. Nereden nereye? Efendim Aydın'da ilginç bir düğün. Gelin erkek çıktı iddiası. Evet arkadaşlar. Gelin hanım gelinliğini, erkek bey de damatlığını giymiş. Düğün oluyor tabi, oynuyorlar, eğleniyorlar. Düğünün sonunda damat tarafıyla gelin tarafı birbirine girmiş. Zaten gelin tarafı yokmuş. Tamam mı? Çoğunluk damat tarafı ama gene birbirleriyle dövüşmüşler. Karakola gitmişler. Karakolda aslında gelinin erkek olduğunu, tamam mı? Damadın da evli olduğunu anlamışlar. Damat bey eski eşinden boşanmamış. Tamam mı? Yeni gelin bulmuş kendine, bununla sözde formaliteden düğün yapıyor. Gelin hanım da gelin değil erkek çıkıyor. İkisi de bu olay ortaya çıkınca ili ilçeyi terk ediyor. Allah'ınızı kitabınızı seversiniz. Oğlum bu nedir la? Yani arkadaş artık almadan önce o yüzünü boyayın, bir banyo yaptırın he. Artık bunu da geçeceksin yani. <laughs> Artık yeni yeni kontrol modelleri lazım bize. Ne olur ne olmaz sakata gelmemek lazım. Allah göstermesin. Başımıza gelir de. Gözün götüme, gözün götüme, gözü olanın gözü götüme. Ya Rabbi sen bizi nazardan gözden, kem gözden, he. Karı görünümlü heriflerden, herif görünümlü karılardan koru ya Rabbi, amin.
Amin deyin lan, ne olur ne olur. Efendim, Suriyeliler ve Afganlar için harcanan sağlık gideri ilk 6 ayda meclis konuşmalarında 2.8 milyar bütçe ayrılmış. Suriyeliler ve Afganların, bunların yanına diğerlerini de koyalım. Bunların hepsinin sağlık gideri. Bunun yanı sıra ikinci 6 ayda da İl Göç İdaresi'ne bu Suriyeliler ve Afganların sağlık giderleri için 1.2 milyar lira bir bütçe ayrılıyor. CHP'li milletvekili mi, İYİ Partili milletvekili mi bilmiyorum. Mecliste bir konuşma yapıyor ve diyor ki ya kardeşim, kendi vatandaşın SMA'lı hastandan tut da yaşlı kanser hastasına kadar kendi vatandaşın neden senin ülkende 4. 5. sınıf vatandaş oluyor? Bu bütçeler neden kendi vatandaşına ayrılmıyor? Şimdi biz de şu soruyu soruyoruz. Bu bütçenin kaçta kaçı yurt dışından geliyor? Ve millet olarak kaçta kaçını bu milletin vergileriyle bunlara harcıyorsunuz? Bunun bir an önce ortaya çıkması lazım. Avrupa, işte Avrupa'nın bir nevi deposu oldu diye, Türkiye bu sığınmacıları tutuyor diye bunların sağlık giderlerinin kaçta kaçını harcıyor. Şimdi biri çıkacak diyecek ki hepsini harcıyor. Delil göster kardeşim, belge göster bana. Bana belge göster. Bak adamlar de ki bana, adamlar bize 5 milyar lira gönderdi ve biz bu 5 milyar lirayı aldık, Suriyelilere, Afganlara harcadık. Milletin kasasından para çıkmadı. Milletin vergisini bunlara harcamadık diye. Bir Suriyeli'ye sokakta mikrofon uzatılıyor. Gözünüze dizinize dursun diyor. Erdoğan'dan ne istiyorsunuz diyor. Tabii ki 2023'te Erdoğan'a oy vereceğiz diyor. Yol yaptı, köprü yaptı. Sana ne oğlum Erdoğan'dan? Sana ne Erdoğan'ın yaptığı köprülerden? Sana ne Erdoğan'ın yaptığı yollardan? Yaptıysa benim vergimle yaptı lan. Senin verginle mi yaptı? Vergi mi veriyorsun ki kalkmış bir de konuşuyorsun? He? Bir de Erdoğan'a oy vereceğim. Bunun gibi binlercesi. Bunun gibi binlercesi. Erdoğan Esad'la bir araya gelmek istiyor. Önce işte bakanlar arasında mı görüşme olacak, nasıl olacak, bir heyet gidecek. Sonra da Esad'la barıştıracaklar. Katil dediği, zalim dediği adama hepimiz kardeşiz, bu kavga ne diye dağlar diyecek. Muhtemelen o kılmak istediği cuma namazını da Esad gel la kılalım der. Ne olur ne olmaz sonuçta. <laughs> Olur mu olur. Tabi Suriyeliler tepki gösteriyor. Ya kardeşim barışma. Tabi eylem yapmışlar. Adamlar bayraklarını sallıyorlar. Esad'la barışma. Biz barışmanı istemiyoruz.
Türkler çıksaydı, eylem yapsaydı Esad'la barış diye polis yoplardı. Düşündürücü. Almanya'dan bizi takip eden arkadaşlar bu haberimizle ilgili bildiklerinizi yoruma yazarsanız seviniriz. Tefal marka bir düdüklü tencere. Türkiye'de 7400 küsür lira. 7400 TL. Tamam mı? Asgari ücret bugün 8500 lira oldu. Asgari ücretin 8500 lira olduğu bir ülkede bugün bu düdüklü tencereye 7400 küsür lira veren arkadaşlar var. Aynı ürün Almanya'da 60 euro. 1200 lira. Yani 164 eurodan düşmüş 60 euroya. Orada 160'ın da üstünü çizmişler. Bunun doğruluk payı var mı? Bu haber doğru mu? Bilen arkadaşlar yoruma yazarsanız sevinirim. Bunun yanı sıra arkadaşlar bir Alman bir düdüklü tencereye 60 euroya yani 1200 TL'ye ulaşırken bir Türk Türkiye'de aynı düdüklü tencereye 7400 lira nasıl veriyor? Aynı marka. Bir de Türk markası değil mi bu Tefal? Yahudilere, Ermenilere, Hristiyanlara satmadılarsa, Almanlar, İngilizler almadıysa yani bayağı bir çıkan oldu. Şu anda Türk markası. Bu Türk markası nasıl Almanya'da bu ürünü, Tefal Türk markası mı lan? Hacı Şakir sabunları gibi olmasın. <laughs> Neyse, Türk markası demeyelim. Sonra rezil olmayalım. Artık kimin markasıysa bu marka. <laughs> Almanya'da 60'a sattığını Türkiye'de nasıl 7400 liraya alır? Hadi onu da geçtim. Bir de şu açıdan değerlendireyim olayı. Oğlum hadi bunlar bu tencereye 7400 lira istediler. La korba gorun uşakları. He? Nasıl 7400 lira verip de bu düdüklü tencereyi aldınız? Alanlara sormak lazım. Acaba siz bu düdüklü tencereyi aldığınızda size ne diyorlar? Mesela ne yapıyor mesela? Eti içine koyuyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Ocağın üstüne de koymana gerek yok. Kendisi haber mi veriyor? Abla etin pişti. He, böyle bir şey mi var? Veya ne bileyim bütün ürünleri üstüne atıyorsun, atıyorsun, atıyorsun. O kendi kendine karıştırıyor, içeride bir şeyler yapıyor da en sonunda akşama yemek mi hazırlıyor? Hani ya bir demir yiyorsun lan. Lan demir lan demir, aklı yok, beyni yok. Başına belki şu kadarcık bir tane ekran koymuşlar. Bakıyorsun derecesine. Buna 7000 lira lan, asgari ücretin 8500 TL olduğu bir ülkede 7400 lira nasıl olur ya? Hadi onu da geçtim. Siz nasıl alırsınız? Ya parası olanın bile tepki gösterip almaması lazım ya.
Allah Allah. Hadi buyur gel bu devirde evlen. Ondan sonra millet niye evlen? Ablamızın birisi de çıkmış video çekmiş. Efendim erkekler bana ulaşıyor. Tabi bu hoca şeyde Instagram'da videosunu gördüm. Ben 8500 TL asgari ücret alıyorum diyor. İşte ben evlenmek istiyorum. Kadınlar benimle evlenmiyor. Niye asgari ücretle çalışıyorum diye. Ben günaha giriyorum abla. Benim ne suçum var hocam diyor. O da kadınlara, kızlara tepki gösteriyor. Neden siz böylelerine evlenmiyorsunuz da illa paralı erkeklerle evlenmek istiyorsunuz? Bir açıdan bakıyorum. Şimdi 7500 TL bir düdüklü tencere. Hem erkek açısından değerlendiriyorum hem kadın açısından. Şimdi kadın gidip 100 liralık, 100 liraya düdüklü tencere kalmadı. 500'e de 1000 lira, la 1000 lira, 1000 lira da para değil. Neyse 1000 liraya düdüklü tencere aldığını düşünsene, Instagram'a story atacak. He bak düşün, yapmış düdüklü tencerede yemeğini Instagram'a story atacak. Ama düdüklü tencerenin markası marka değil, dandik marka. Kızlara rezil olacak. Tabii kızlar diyecek, herifin sana bunu mu aldı? Bunu mu aldırabildin? Ama düşünsene 7500 TL'lik bir düdüklü tencerenin olduğunu story atacak. Daha özgüvenli. Kızlar da diyecek, aman ana bak Elif'in kocası Elif'e almış 7500 liralık düdüklü tencere. Sen de bana diyeceksen ben de herifem. Ondan sonra tabii ne oluyor? Aile şiddeti. Tabii. <laughs> Ne oluyor abi? Boşanma davası. Onun için arkadaşlar evlenmeyin. Evlenmek hatadır. Kamu spotu gibi oldu. Efendim erken seçim mi, seçim güncellemesi mi? AKP buna karar vermeye çalışıyor. Ali İhsan Yavuz, biz onu belediye seçimlerinde hiçbir şey olmasa da elbet bir şey olmuştur. Ali İhsan olarak gördük. Efendim mevsimsel sebeplerden seçimi birazcık öne almak istiyoruz ama hani bunun adı erken seçim değil. Bunun adı seçim güncellemesi. Nasıl oluyor? Anlamadım ama demek ki AKP isteyince oluyor yani. Peki muhalefet ne diyor? Muhalefet hayır diyor. Bir aksilik olmazsa da hayır demeye devam edecek. Sözde altılı masa toplanmış ve demişler ki hayır, erken seçim olmayacak. Biz adını değiştirelim, erken seçim demeyelim. Muhalefet altılı masa rahatsız olmasın, seçim güncellemesi diyelim. Ha o zaman altılı masa diyecek ki tamam o zaman olur.
Böyle mi düşünmemiz lazım? Efendim meclis feshedilir mi edilmez mi? İşte AKP'liler diyor ki hayır efendim meclis feshedilmez. Kendi aralarında edilir edilmez kavgası var. Muhalefet diyor edilir edilmez. Herkes bir şey söylüyor. Erdoğan seçime girer mi giremez mi? Memduh Dede diyor ki giremez. Herkes bir şey söylüyor. Yani bir tarafta Recep Tayyip Erdoğan. Diğer tarafta da altılı masa. Bu zamana kadar Erdoğan ne istedi de yapamadı. Ha, Erdoğan seçime girer. Diyelim. Girmeye hakkı yok. Ama girdi. Anayasayı takmadı. Ben takmıyorum kardeşim. Giriyorum seçime dedi, girdi. Tamam mı? Diyelim ki böyle bir şey oldu. Ve kaybetti. O zaman ne olur? Ona müsaade edenler ne olur? Ha? Yani yarın öbürsü gün. Çok riskli bir durum. Yani ne tarafından tutacağız bilmiyorum ama Ali İhsan bu işin içine girdiyse bu iş olmuştur. Yani seçim tarihi er ya da geç öne alınacaktır. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bugünlük haberlerin sonuna geldik. Akşam bir aksilik olmazsa, bir problem olmazsa buluşmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Akşam 20.55'te hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.